Otobüs Dünyası Fuarı'nda bulunuyoruz sevgili izleyenler. Fuar iki yılda bir düzenleniyor ve sektör içinde önemli bir fuar. Şu anda çok özel dizayn edilmiş bir aracın içinde bulunuyoruz. Yanımızda Celal Bey var. İyi fuarlar diliyoruz sizlere. Ee, öncelikle bu araçlar ortaya nasıl çıkıyor merak ediyoruz ve sizlerden bilgi almak istiyoruz.
Teşekkür ederim öncelikle standımıza geldiğiniz için ve bizi de e, Ülke T V olarak yayınınıza kabul ettiğiniz için. Ben şahsen e, yaklaşık on yıldır bu sektörün içerisindeyim. Son e, iki yıldır da Minibus Center markası ile değerli müşterilerimize hizmet vermeye çalışıyorum. Araçlarda e, karoseri ve dizayn işçiliği yapıyoruz. Bununla beraber her türlü V I P özel tasarım e, işçilikleri yapıyoruz. Tasarımların birçoğunu kendim e, bizzat üzerinde durarak, çizimlerimi yaparak çalışan arkadaşlarımıza sunuyor. Daha sonra bir istişare yaparak e, en güzel formu, en güzel dizayn hangisi ise ve müşterilerimize kullanabilecekleri ortamları yaratarak neticede bir arabayı meydana getirmeye çalışıyoruz. Araçlar öncelikle bize hem yurt içinden hem de yurt dışından panel van olarak, kapalı kasa olarak gelir. V I P minibüs veyahut da V I P araçları tasarlamak için. Bu kapalı kasa olan araçlar öncelikle karoseri işçiliği dediğimiz gerekli altyapısı hazırlanır. Bu altyapısı hazırlandıktan sonra montaj işlemine geçilir. Montaj işlemi esnasında da tecrübeli ekibimiz sayesinde detaylı ve titiz çalışmayla en güzel araçları ortaya koyuyoruz.
Mesela Celal Bey, şu an içinde bulunduğumuz araç standın en lüks, en konforlu aracı.
Evet.
Ee, bunun içerisinde ne gibi çalışmalar yapıldı?
Efendim, bunun içerisinde öncelikle elektronik malzememiz çok kullanıldı. Elektronik masalarımız var. Kahve, çay kahve makinamız mevcut. Para kasamız mevcut. Kapılarımız elektronik. Arkada görmüş olduğumuz televizyonumuz elektronik liftle aşağı inip yukarı çıkabilen, gerektiğinde şoförünüzle irtibata geçebileceğiniz bir ortam burası. Eğer şoförle veyahut da ön taraftaki kişilerle irtibata geçmek istemiyorsanız arkada gördüğünüz kamera sistemiyle yolunuzu veyahut da arkadan gelen kişileri kameradan da seyretme şansına sahipsiniz. Yolculuk yaparken canınız sıkıldı, farz edelim. Elinizde joystick'inizi alıyorsunuz. Rahat bir şekilde uzun süren yolculukları neşeli hale getirmiş oluyorsunuz. Yan tarafta normalde gördüğünüz gibi herhangi bir masa söz konusu değil, burada gözükmüyor. Ama taş panelden kontrolle elektrikli masaları ortaya çıkartıp burayı mobil bir ofis haline de dönüştürebiliyorsunuz. Aracın içerisinde çok güzel özel ışıklandırmalar var. Bakın şuradaki görmüş olduğunuz touch screen dediğimiz dokunmatik ışıklarla, dokunmak parmak hareketiyle ışıkları kapatıp açabiliyorsunuz. Artı tavandaki görmüş olduğunuz dekoratif ışıklar çeşitli renklere dönüşebiliyor. Bu renkler sayesinde eğlenceli anlar yaşayabiliyorsunuz. Yine aracımızda özel müzik sistemi mevcuttur. High kapasite dediğimiz yüksek kapasiteli bufferlar kullanılarak, amfiler kullanılarak Özel bir çalışma, stüdyo ortamı dediğimiz bir e, müzik ortamı yaşatıyoruz. Dolayısıyla insanların sadece gözlerine değil, aynı zamanda kulaklarına da hitap ediyoruz. Şöyle bir şey söyleyeyim. Özellikle iş adamları evinden işe giderken İstanbul gibi bir ortamda düşünürseniz saatlerini arabalarında geçiriyorlar. Bu saatlerini arabalarında geçirirken bu zamanın kaybını önlemek lazım. Nasıl önleyebilirsiniz? Bu aracınızı mobil bir ofis olarak kullanarak. Nedir efendim? Televizyon mu? Evet, televizyon seyredeceksiniz. İnternetiniz var mı? Evet, arabamız için internet mevcut. E-mailinizi, internetten dolaşacağınız her türlü web sitelerinizi aynı zamanda televizyondan da seyredebilirsiniz. Aracımızın içerisinde direkt televizyona bağlı olan klavyemiz ve mouse'umuz mevcut. Portatif mini. Bunun sayesinde televizyonunuzu kullanabilirsiniz. Skype görüşmelerinizi, uluslararası görüşmelerinizi, uluslararası konferanslarınızı bu aracın içerisinde çok rahat bir şekilde trafikte iken dahi gerçekleştirebilirsiniz. Bu da iş adamları için çok önemli bir zaman kazancı demektir bence. Yolculuk esnasında gönül arzu eder ki bazen bir şeyler içelim. Bunun için kahve makinamız mevcut burada. Bu arabada ayrıca az önce bahsetmiş olduğum birçok elektronik sistem var. Koltuklarımız da elektriklidir ve yatarlıdır. yüz yetmiş dereceye kadar yatabilen bu koltuklar sayesinde ola ki uzun bir yolculuk yapıyorsanız bu uzun yolculuğunuzu dinlene dinlene geçirebilirsiniz. Aracın içerisinde buzdolabımız mevcut. Özel dekoratif, her araca ait özel dekoratif buzdolabı çalışması yapıyoruz. Çok yüksek kaliteli Alman malı ürünler kullanıyoruz bunlarda da. Soğutma kapasitesi yüksek olmalı çünkü. Bu şekilde yol esnasında da soğuk içecek ihtiyacınızı da gidermiş oluyorsunuz. Ayrıca arabamızda dijital kumandalı para kasası mevcuttur. Bu da yolcuların, kullanıcıların önemli değerli eşyalarını koruyabilmelerinde önemli bir faktör bence.
Bu standta gördüğümüz sadece bu araç değil, bunun dışında da başka araçlar var. Kısaca onlar hakkında da bilgi almak istiyoruz.
Tabii biz sadece V I P sektöründe e, hizmet vermiyoruz. Aynı zamanda Türkiye'de dolmuş diye bilinen City Bus türü araçlarda da, handikap dediğimiz tekerlekli sandalye ile kullanılacak araçlar, ayrıca servis araçları, turizm araçları da biz üretiyoruz. Örneğin son yıllarda ülkemizde zorunlu hale gelen ve özellikle engelsiz hayat dediğimiz projeler kapsamında engelli vatandaşlarımızın şehir içinde ve şehirler arası veyahut da bir market veyahut da herhangi bir yere rahat bir şekilde gidebileceği araçlar tasarlamamız gerekmekteydi. Biz de bunu düşündük. Yan taraftaki aracımıza lift koyduk. Engelli liftinin kullanımı çok basit, çok kolay. Hemen hemen herkesin rahat bir şekilde kullanabileceği şekilde tasarlanmış ürünler bunlar. Bunları özellikle kilit mekanizması çok önemli. Bu kilit mekanizması tekerlekli sandalyenin arabasına girdiği an onun herhangi bir hareket etmemesi, herhangi bir ani frende veyahut da herhangi bir kazada tekerlekli sandalyenin yerinden çıkmaması için çok önemli bir mekanizma. Biz bunları yaparken bunları yönetmeliklerine uygun bir şekilde yapıyoruz biz. Kesinlikle birçok testlerden geçtik. Bu testleri yaptık. Ondan sonra arabalarımıza uygulamaya başladık. Konfor herkesin hakkıdır dedik. Sadece e, turizmde çalışan araçlar değil, Veyahut da servis için kullanılan araçlar değil. Günlük hayatta hatlı minibüsleri kullanan insanların da konfora hakkı vardır. Ve dolayısıyla çok konforlu hatlı minibüsler dizayn ettik. Gerçekten fuarda da çok ilgi gördü bu. En yakın zamanda birçok vatandaşımız bu araçlara binecek ve çok beğenecek, çok konforlu seyahat edeceklerdir diye düşünüyorum.
Peki her oto dizayn eden bu çalışmayı yapabilirler mi? Belli belgelere sahip olmak gerekiyor mu?
Tabii bu çok önemli bir nokta. Her oto dizayn eden belirli bir belgeye sahip olmak zorunda. Biz de bununla alakalı firmamızın başından beri buna çok önem gösteriyoruz ve ilk işimiz zaten belgelendirme işlemi oldu. Uluslararası belge kuruluşlarından uluslararası satış yapabilecek ikinci etap üst yapı C O C belgesine sahibiz biz. Dolayısıyla bu belge sayesinde iki bin yedi kırk altı dediğimiz belge sayesinde hem Türkiye ve hem de Avrupa ülkelerinin tamamına rahat bir şekilde araçlarımızı dönüştürüp satabilmekteyiz.
Evet, şimdi de yanımızda şirket ortaklarından Sayın Murat Oktay var. İyi fuarlar diliyoruz Murat Bey. Fuardan memnun musunuz? Kimler geldi standınıza?
Yurt içi ve yurt içi müşterilerimiz geldi. Bundan önceki dönemde de katılmıştık. Yine aynı şekilde aynı yoğun ilgiyi gördük. Her geçen gün kendimizi daha çok geliştiriyoruz. Daha farklı şeyler yapıyoruz. Ekibimizle beraber bir fikir birliğine, güç birliğine, yürek birliğine daha iyiye gideceğiz inşallah. Dubai ve Arabistan üzerinden ağırlıklı müşterilerimiz geldi. Rusya, Moldova üzerinden müşterilerimiz geldi. Romanya üzerinden müşterilerimiz geldi. Zaten Romanya'da da şubemiz, ofisimiz, yeni onu faaliyete geçirdik. Oradan da müşterilerimiz geldi. Arap müşterilerimiz V I P araçlarımıza daha çok ilgi gösterdiler. Romanya ve Rusya'dan gelen müşterilerimiz de koltuklu V I P araçları üzerinde ilgi gösterdiler. Hatta onlarla ilgili de siparişler aldık bu fuarda. Yurt dışındaki müşterilerimiz yurt dışına yaptığımız araçları görerek, referans olarak araçları beğenerek bize ulaşıyorlar. Bize ulaşıp Türkiye'ye gelip istekleri doğrultusunda araçlarını yapıp teslim ediyoruz. Bizim bu tarz işlerimiz referans üzerine olan işlerdir. Yaptığınız iş sizin aynanızdır, sizin reklamınızdır. İyi yaparsanız bu işin devamı gelir. Ama aracı sağlıklı, kaliteli yapmazsanız zaten siz bu işte başarılı olamazsınız. Bu her iş için de geçerlidir yani.
Üretimlerinizi nerede gerçekleştiriyorsunuz?
Üretimlerimizi Bursa'da bin beş yüz metrekarelik bir fabrikamız var. Burada da yirmi kişilik tecrübeli ve kuvvetli bir ekibimizle, personelimizle beraber orada üretimimizi gerçekleştiriyoruz.
Böyle bir aracın ortaya çıkması ne kadar zaman alabiliyor?
İçinde bulunduğumuz aracın üretimi yaklaşık otuz gün içinde teslim edebiliyoruz. Diğer yolcu koltuklu, e, turizm paketli, okul servisi araçlarımızda on ile on beş gün içinde teslim ediyoruz. Şu an içinde bulunduğumuz araç tamamen bir el işçiliği araçtır bu. Bunun süreci istekler doğrultusunda kırk beş güne de çıkabilir. Çünkü bize çok farklı talepler geliyor. Örneğin işte arabanın tabanını Mermer yapabilir misiniz? İşte altın kaplama yapabilir misiniz? Yani enteresan teklifler de geliyor bize.
Peki böyle araç yaptıracak olan müşterilere tavsiyeleriniz nelerdir?
Bu tarz araç yaptıracak değerli müşterilerimize tavsiyelerimiz şunlardır. Araç yaptıracak oldukları firmaları gitsinler, incelesinler, yaptıkları ürünleri baksınlar, kontrol etsinler, evraklarını, belgelerini incelesinler. Bunları gördükten sonra araç yaptırmaya karar versinler. Araçta yapılan klimasından tutun, karoseri işçiliğinden tutun, kullanılan diğer malzemelerinden tutun, hepsini kaliteli olup olmadığını ve bu araçların ruhsatlandırma, plakalandırma olaylarında da evraklarını özellikle sorsunlar. Merdiven altı tabir ettiğimiz firmalar araçlar üretip siz değerli müşterilerimize araç satıyor olabilirler. Belki üç bin lira, beş bin lira aşağı olabilir ama üç beş ay sonra o arabadaki sıkıntıları yaşadıklarında o üç beş bin lira onları kurtarmayacaktır. Bu işi kendi teknik ve yetişmiş kadrosuyla yapan firmadan bir araç almak başkadır. Bir merdiven altı firmasından araç almak başkadır. Değerli müşterilerimiz bunlara çok önem göstersinler.